Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün bana en çok gelen sorulardan biri olan yurt dışında master yaparken alabileceğiniz burslardan bahsedeceğim. Ben de bir bursiyerim. İnsanlar bu yüzden beni çoğu sosyal paylaşım sitelerinden bulup fotoğraflara bakıp altındaki yorumlara bakıp oradan bursiyer olduğumu çıkartıp daha sonra da bana birçok soru sordular. Bu soruların hepsiyle tabii ki de hepsini bilgilendirdim ama bu soruların hepsine direkt olarak cevap vermem çok zor olduğu için bu videoyu çekiyorum. Bildiğiniz üzere Almanya'da yüksek lisans yapıyorum ve yaptığım bu lisans da bir burs tarafından destekleniyor. Aldığım burs tamamen Türk Eğitim Vakfı ve DAAD tarafından karşılanıyor. Şimdi size bu burslar hakkında birkaç bilgi paylaşacağım. Bildiğiniz üzere Türk Eğitim Vakfı Türkiye'de en çok burs veren eğitim kurumu. Eğitim kurumu değil. Ne? Vakıf, evet. Tamam. Bildiğiniz üzere Türk Eğitim Vakfı Türkiye'de burs veren en önemli vakıflardan bir tanesi. Türk Eğitim Vakfı yurt dışında master programı yapan insanlara, öğrencilere burs verirken aslında tek başına vermiyor. Bunu master yaptığınız ülkelerdeki birçok organizasyonla beraber yapıyor. Bu burslar nerelere hitap ediyor? İlk önce onları saymak istiyorum. Türk Eğitim Vakfı Amerika işbirliğiyle her türlü konuda, her türlü programda yurt dışında öğrencileri destekleyebiliyor Amerika'da. İkincisi ise Fransa. Türk Eğitim Vakfı ve Fransa hükümeti ortaklaşa bir burs veriyorlar. Bunu da yaklaşık olarak muhtemelen 10 kişiye veriyorlar diye biliyorum. İkincisi ise Türk Eğitim Vakfı, üçüncüsü oluyor. Üçüncüsü oluyor. Türk Eğitim Vakfı ve Danimarka işbirliği var. Ve Türk Eğitim Vakfı Japonya, Türk Eğitim Vakfı ve İtalya. Bu da verilen en büyük burslardan bir tanesi. Türk Eğitim Vakfı ve Fiat ortak olarak özellikle elektrik, makine, uçak, uzay, otomotiv bu sektörlerde yüksek lisans yapacak olan öğrencilere burs veriyorlar. Eğer daha fazla bilgiyi merak ediyorsanız aşağıya linkini koyacağım. Lütfen oradan inceleyin. Kendinize uygun olan burs programını bulun. Tabii ki bu burslara herkes başvuramıyor. Başvuru koşulları var. Bu başvuru koşullarını saymak gerekirse tabii ki de ilk önce Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak ve 30 yaşından daha büyük olmamak. İkinci koşul ise Türkiye'de eğitim veren bir eğitim kurumundan mezun olmak. Üçüncüsü ise ortalama. Tabii ki de herkes başvuramıyor bu bursa. 4 üzerinden 3 ortalamanız olması gerekiyor en az. Dördüncü kriter ise yabancı dil. Başvurduğunuz ülkenin yabancı dil kriterini mutlaka sağlıyor olmanız gerekiyor. Ve gelir durumu. Yani yatlarınız, katlarınız, arabalarınız var ama burs istiyorum demek olmuyor. Gelir durumunuzu da beyan etmeniz gerekiyor. Kendi yüksek lisansınızı finanse edemeyeceğinizi de Türk Eğitim Vakfı'na göstermeniz gerekiyor.
Her bursun kendine ait bir deadline'ı var. Kendi bursumdan bahsetmek gerekirse aldığım birçok soru özellikle Almanya konusundaydı. TEV DAAD yani Alman Akademik Eğitim Servisi'nin ortaklaşa verdiği burs. Bu konu hakkında size söyleyebileceklerim. Bir dakika, şimdi söyleyeceğim ben size. <laughs> Bakalım, bakalım. Evet. Türk Eğitim Vakfı işbirliği yaparak yaklaşık olarak her sene 40 tane öğrenciye Almanya'da yüksek lisansı yapma şansı tanıyor. İlk önce burs başvuru kriterlerinden biraz bahsettim size. İkincisi ise nasıl başvurabileceğiniz. Bundan sonraki videolarda bahsedeceğim üzere çok güzel bir özgeçmiş ve motivasyon mektubu yazmanız gerekiyor. Eğer Almanca bir bölümde yüksek lisans yapacaksanız mutlaka Almanca bilginizi göstermeniz gerekiyor ki Almanya'da eğitim yapmanız için minimum geçerli seviye C1 seviyesi, bunun belgesini göstermeniz gerekiyor. Eğer İngilizce bölümde yüksek lisans yapacaksanız da IELTS'ten en az 6,5, TOEFL'dan da en az 80 almanız gerekiyor. Bunlar başvuru sırasında istenmiyor. Başvuru deadline'ı bu burs için 31 Mart. Ama bu dil belgelerini gösterebilmeniz için son deadline ise 15 Nisan. Başvurunuzu yaptıktan sonra da dil belgesini sunabilirsiniz. Daha sonra ilk aşamada başvurunuzu yaptırdıktan sonra Türk Eğitim Vakfı'nın içerisindeki öğretim görevlileri tarafından belli bir elemeye tabi tutulduktan sonra mülakata çağrılıyorsunuz. Ben özellikle bu bursu alırken hiçbir şekilde yazılı bir kaynakta ya da yazılı böyle bu şekilde bir videoda mülakat hakkında hiçbir bilgi bulamadım. O yüzden Facebook'tan, LinkedIn'den bir sürü insan ekledim bu bursu hali hazırda almış olan ve Almanya'da okuyan ve onlardan bilgi edindim. Başvurunuzu yaptınız ve ilk elemeden geçtiniz. Daha sonra size geri dönüş geldi ve mülakata çağrıldınız. Mülakat odasına girdiniz ve karşınızda Türk profesörler ve Almanya'dan gelmiş olan profesörler var. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. İlk önce oturacaksınız, rahatlayacaksınız. Daha sonra size ardı ardına sorular gelmeye başlayacak. Mülakatınız İngilizce olabilir. Yapacağınız bölüm İngilizce ise, Almanca olabilir. Yapacağınız bölüm Almanca ise. Mülakat başladıktan sonra sizi çapraz sorulara sokacaklardır tabii ki de.
Nasıl çapraz?
Şu şekilde çapraz. <laughs> Bir soruyu soracaklar. Daha sonra daha cevabını vermeden diğer bir soruyu sormuş olacaklar. Siz hangisine cevap vereceğinizi şaşırabilirsiniz ya da stres altında nasıl davranacağınızı şaşırabilirsiniz. Aslında test etmeye çalıştıkları da bu. Kendinize özgüvenli misiniz? Bunu gerçekten istiyor musunuz? Ve yapacağınız master programını gerçekten istiyor musunuz? Bu verdiğiniz cevaplar arasındaki tutarlılığa bağlı olacak.
Benim CV'mde özellikle en fazla hobilerine çok fazla takıldılar. Fotoğrafçılık ve gezme konusuna çok takıldılar. Tek söyleyebileceğim şey mutlaka öncesinde, mülakat öncesinde hazırlanmanız gerektiği. Yani size sorabilecekleri belli başlı sorular var tabii ki. Bunlar işte neden Almanya'ya gitmek istediğiniz, neden bu bursu istediğiniz, neden bu bölümü seçtiğiniz, hobileriniz neler ve yaptığınız, daha önce yapmış olduğunuz işler konusunda size mutlaka soru soracaklardır. Biraz kendi mülakatımdan bahsedecek olursam da bana sorulan sorular arasında neden Almanya'ya gitmek istediğim soruldu. Ben de orada biraz eveleyip geveleyip Made in Germany diye bir terim kullandım. Daha sonra bir tane Alman profesör Dortmund'dan gelmiş. Bana sorduğu soru Made in Germany'nin nereden geldiğini biliyor musun dedi. Ben de bilmediğim için açık ve dürüst bir şekilde hayır bilmiyorum dedim. Daha sonra adam da bana ben de bilmiyorum hadi gel beraber bakalım dedi. iPad'ini çıkardı, oradan hemen baktı. Daha sonra bana söyledi. Biz beraber güldük, eğlendik, espri falan yaptım. Hep beraber orada böyle bir güldük. Özellikle lisans konusunda sorduğunuz sorulara ilerleyen videolarda cevap vermek istiyorum. Ders çalışma teknikleri ve üniversiteye hazırlık konusunda videolar çekmeyi planlıyorum. Bu video hakkında sorularınız varsa aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.